Gezdim seni sokak sokak, vallahi yok hesap kitap. İçimde avaz avaz yan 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 benim.
Gözlerin aşka benzer, gözlerim yolunu gözler, hisseder en derinden, alma elini elimden. Arkandan konuşmayacağım, küfür de etmeyeceğim. Sadece kalbimin soğumasını bekleyeceğim. Kadersiz ve şanssızım, çölde güneş gibi yalnızım.
Sen ben sen ben karşı sen bile bile birer yitik savaşçı akarız dereler gibi denizlere.
Is this love that I'm feeling? Is this the love that I've been searching for? Is this love, or am I dreaming?
Gel gönülsüz de olsan, el yerine koysan, ölür müsün bir hatır
Gel beni kendinden mahrum etme ne olur. Bu hayat sen yoksan zehir olur. Duy beni, duy ne olur. Dön bana, dön ne olur. Aşk dediğin elbet bir yol bulur.
Seni kaybettiğimde gördüm. Bu nasıl bir acıdır, öldüm.
Hep aynı başlıyor, bitiyor ve iki kişiden biri vazgeçiyor ve biri hep daha çok, çok seviyor ve
Yok olamaz, dur dur. Gidemezsin. Gözlerimin <laughs> gitme.
Ya şey, ben ona çok aşığım. Çiğ köftenin adına, hatta bayılıyorum. Baklavanın tadına. Öyle bir şey işte. Yeder muradına. Hele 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 Antepli. Çiğ köfte aşkına gelsin bu şarkı.
Sönmüyor ateşimiz ama alev alev de yanmıyor. Ayrılık zor ama beraberken de olmuyor. Yazılmışsa bir kez ilahi.
Gel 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 çok Gel gel gel, çok çaresizim, gel gel gel.
Aşk yine, yine başa bela. Son sürat iter beni tuzağına. Gül değil, kır çiçeği.
Aşk içinde, yalan içinde, tek bir ayna bin bir biçimde.
Sorma durum Leyla, o sesler yok aslında. Birden çıka gelse yok yok olmaz asla Leyla.
Aşk dön önümden, geç tenimden, gel gir dünyama.
Gökte parlayan ay, kalpte incinen söz, çölde ışıldayan su sana benzer, aşk sana benzer.
Benim aşka inancım kalmadı hiç. Sorma, sorma beni ellere verdin utanmadan hiç. Pek bir seviyor, ona buna vermeyi.
Söyle nedir yaşamak, yok sağlam sığınak, ne aşk anlar ne de şarap.
Belki de aşıksın hala ona, belki de yanılmışsın aşkta, belki de inandırmışsın. Kalbine sor da anla.
Eğer bize sual eden olursa, boynu bükük benzi solu yar söyle. Allı durnam bizim ele varırsa, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle.
Ey aşk neredesin? Darap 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 ne amına? Darap bir de şey var. La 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 ne? Bir de şey var. Na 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 ne bu? Na.
Bir ayna tutuyor şarkılarım, O düş yorgunu gözlerine. Sen galiba seni sevmiyorsun. Şarkılarımı dinleme.
Hele bir anla, aşkı zamanla. Kışlar bahara döner gibidir. Var mı dünyada aşkından başka? Yandı derken söner.
Ben sende tutuklu kaldım. Kendi hayatımdan çaldım.
Ben öyle birini sevdim ki balı ve zehiri vardı. Kirpiğime düştüğü gün ölümüm.
Tükendim çok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman. Sen istersen yana.
Sadece senin olmak istedim dünyada. Sadece sana ait olmak. Aşk denen duyguyu yeniden keşfettim.
Vazgeçtim yana yana, seni sevmeyi ağır ödüyorum. Vazgeçtim.
Şimdi siyah beyaz filmler gibi güzelim sevdalar da bitti. Özlemler, hayaller, veda makamı. Şarkı.
Yormadan, sormadan seveceğim seni sadem. Gönlüme sarmadan ya buna var mı müsaaden? Hiç durmadan, yorulmadan.
İçimde yılgın rüzgarların ayak sesleri. Sende daha yeni yeni Kavak Yelleri.
Sen gel geceleri bile bana sor. Özlemek inan yaşamaktan daha zor. Yolculuklar toplandılar hatıra.
Dur dinle, kara gözlüm gitme, yapma bana küsme, özlüyorum deli gibi. Aşk dön ölümden, geç tenimden, gel gir dünyama.
Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. Yeni konu çaldı telefonlarım, boş ver bakmadım bugün. Ne gazete okudum ne de bir haberdar.
Bir günah gibi gizledim seni, kimse görmedi seninle beni.
Ölürüm sevdim, zehirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sen.
Aramakmış oysa sevmek, özlemekmiş oysa sevmek, bulup bulup yitirmekmiş düşsel bir oyuncağı.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while